Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir <laughs> Ay diyemedim. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir sandık açılım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi abi çekiliş hesabının sandık açılımını yapıyoruz. Ve arkadaşlar bu hesap sizin olacak. Ve yanımda Mustafa iki bin seksen, Mustafa üç bin doksan T I var arkadaşlar. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. İyi yayınlar, iyi kayıtlar.
Kardeşim teşekkürler kardeşim. Gençler şimdi bilmiş olduğunuz gibi arkadaşlar bu hesabı ben yaklaşık bir üç hafta önce falan açtım. üç hafta veya bir ay önce falan açtım arkadaşlar. Şu kadar sandık birikti abi. Bak görüyorsunuz abi. Anlatmaya gerek varsa ben şey yapmaya. Bak şöyle yirmi altı tane P U B G Crate, on bir tane Premium ve on beş tane klasik var ve gift box'ım var abi. kırk tane seri şekilde. Ve hala, hala hazırda etkinliğimi falan devam ediyor arkadaşlar. Bundan sonra şu etkinlik yani on üçüncü gündeyiz ve tamı tamına otuz yedi gün boyunca etkinlik ala-, etkinlikten falan faydalanabilecek arkadaşlar bu hesabı alan arkadaş. Ve hesabın çekilişi arkadaşlar şöyle yani mesela yarın videosu yayında, bugün çarşamba, yarın perşembe kardeşim. Cumartesi günü abi direkt, direkt açıklanacak hesabın sahibi. Yani cumartesiye kadar abi yorumlara. Önce kanala bir abone olun. Nimo T V linkini de aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Oradan da bir seri şekilde Nimo T V'den beni takip ederseniz sevinirim. Bu arada gençler U C çekilişleri falan da olacak. Royal Pass çekilişleri olacak. Geçmişte yaptığım bir kişiye Royal Pass çekilişini daha açıklamadım. Onu da inşallah yarın açıklayacağım. Akşamüstü inşallah açıklarım. Çünkü Mustafa T D kardeşim bana hatırlatmayı unutmadı. Çünkü unutuyorum ben kardeşi ya. Mustafa kardeşim M yirmi dört almaya gelmişiz. Hadi bakalım. Şöyle. Abi şimdi buradan görüyorsunuz bu sandık tam açamıyorum. Bu bedava sandık değil abi. Şurada şöyle bir setimiz var. Ya bu set globalde yok. İnşallah gelir yakında ama pek cafcaflı bir set ama bayağı bir cafcaflı. Onu oğlum birinin fotoğraf çekiyor. Neyse abi. Kas bana.
Tam senlik kardeşim.
Aynen şu P U B G Crate abi bakıyoruz. Yükseltilebilir M yirmi dört burada bedava. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bunu istiyoruz. M on altımız var. Biliyorsun Mustafa T D kardeşime çıkartmıştım. Buradan ben de istiyorum. Çantamız, kıyafetimiz, A K'miz falan her şey var arkadaşlar.
Alacağız, alacağız.
M iki yüz kırk dokuzumuz var. İlk defa sandığa M iki yüz kırk dokuz geldiğini görüyorum ben. Yani bilmiyorum, şaşırtıcı bir şekilde beni şaşırttı kardeşim. Klasik sandığımız şöyle abi. Klasik zaten. Boktan. Buradan zaten biliyorsunuz P U B G Crate hiçbir şekilde, hiçbir şekilde burayı harcamıyorum ama öncelikle biz şuradan abi gift box'ımızı şöyle Mustafa kardeşimin adına on tanesini ben yapıştırıyorum. Kardeşim hazır mısın? on tane geliyor.
Alırım.
Aa bir tane açtım lan. Neyse yanlışlıkla oldu. Abi Mustafa kardeşim on tane direkt yapıştırıyorum. Ne verdi? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane madalyon verdi abi, temiz. Kardeşim hayırlı olsun. Hadi bakalım.
Bir dokuz tane abi açıyorum seri şekilde. Abi yavaş yavaş açmayacağım, hızlı hızlı açacağım. Fazla konuş, konuşmak istemiyorum çünkü. Bayağı bir sövüyorlar çünkü bana abi. Bu abi direkt şurayı bitirelim bir. Oo iki, dört, altı, yedi, sekiz tane madalyon. Çok iyi abi, çok iyi. Lan yok mu bir elliliğimiz ya? Bir elli madalyon çıksa var ya efsane olur ya. bir, iki, dört, beş.
Son onlu da belki.
Yok çıkmadı kardeşim. Gençler şu an kırk tane P U B G Crate birikmiş ve tamı tamına otuz tane P U B G Crate'imiz oldu. Yani bu ne demek oluyor abi? otuz tane üç tane onu vurabiliyoruz. Bu çok güzel bir şey şu an. üç tane klasiğimiz geldi.
Mükemmel.
Güzel abi. Temiz. E bir tane de premium geldi. Ya premium biraz fazla gelse biraz daha iyi olabilirdi ama ben abi şuradan direkt premium sandıkla başlamak istiyorum. Bir tekli açacağım. Kendim adını açıyorum abi. Hadi bakalım. Abi inşallah güzel bir şey gelir be. Ve maske geldi. Yani idare eder. Tamam, sıkıntı yok abi. Bir tane daha premium açıyoruz arkadaşlar. Bu arada e, klasik chatimin gözünden kaçmıyor abi. Klasik kuponda otuz bir parçacık olmuş. Kanka ben de diyorum ki biz onluyu direkt vuralım premiumda. Sen ne diyorsun kardeşim?
Vuralım kardeşim.
Bu arada çok geç cevap verme dayı. üç saniye beklerim burada, cevap vermeni beklerim ya. Arkadaşlar direkt premium'dan onluyu vuruyorum bak. Seri vuruyorum abi.
Vur gelsin. Vur gelsin.
Vurdum kardeşim. Abi inşallah destansı falan çıkar be. Şimdi. Oo motosiklet abi. Motosiklet aldık.
Kardeşim.
Temiz. Motorumuzu aldık abi. Hadi bismillah. Yapma be. Abi yapma ya. Yani saçmasın ya.
Al motoru git dedi sana.
Vallahi saçmasın ya. Bir tane verdi lan. Al motoru git dedi resmen. O motor nerede? Bu arada. Bu arada bu arada. Aha burada. Abi ya yapma ya. Neyse abi. Buradan açmam bir daha zaten. Sıkıntı yok. Şimdi abi üç tane P U B G Crate açabiliyoruz onlu. Ama biz en sona saklayacağım onu. Bu arada yetmiş yedi tane abi, on dokuz tane de madalyon açacağız ha.
Bu sefer bu sefer bir farklılık yapalım.
Hadi bakalım.
Önce madalyonu madalyonu bitirelim, sonra sandıkla açalım.
Tamam o zaman. Buradan bir dört tane abi. Pardon lan klasiği. Ben P U B G Crate'de harcarım abi madalyonu. Niye orada harcayayım ki ben? P U B G Crate abi. O zaman, kanka, o zaman şöyle yapak. Biz burada klasikten beleşleri bitirelim. Ben de öyle yaparım. Daha mantıklı. Abi üç tane tekli. Bir tane onlu vuracağım. Kas geldi çok iyi abi.
Güzel.
Klasikten kas geldi. Enteresan.
Güzel dayı. Bu da güzel.
Buggy geldi. Oo harika. Diyerek basıyorum abi. Hadi bakalım. Tamam gömlek geldi ama tamam. Şimdi abi onlu vuracağım.
Şaşırdık mı? Hayır.
Bir onlu vuracağım arkadaşlar klasikten. Klasik güzel başladık bence. Bir buggy'miz, kaskımızı aldık. En azından hesap şekilleniyor bence. Onlu vurduk abi.
İnşallah güzel bir şey verir ya. Bir motor daha geldi, güzel. Set geldi, güzel. Ve Beril M bir yüz altmış iki.
Oy!
Hadi bakayım abi.
Kardeşim.
Sandık açılımı çok tatlı oluyor bence ha. Abi şu Beril efsane oldu ya.
Güzel güzel. Bayağı iyi.
Gençler normalde ben e, biliyorsunuz gümüş parçalıkla yani alıyordum ben Beril desenli ama bunu aldığım için ben de gümüş parçalıkla almaya gerek yok. iki bin iki yüz tane gümüş parçalık şu an karımız var. Ve şu buggy çıktı galiba. Bir de motorumuz var abi, çok güzel. Yani şurada M dört falan çıksa mantıklı. İnşallah bir M dört falan deseni çıkartırız bugün. beş tane kaldı.
Hesap fulleniyor yavaş yavaş.
Aynen. Silah deseni gelsin lan, başka bir şey istemiyorum ben ya. Lan tekli de bir şey çıkmadı arkadaşlar biliyorsunuz. Uçak desenimiz geldi.
Nereden biliyorsun?
Uçak desenimiz geldi.
Nereden biliyorsun?
Kardeşim ağzımın payını direkt verdi. <laughs> Hadi abi gel. Set geldi. Aa, güzel güzel güzel.
Oy!
Biraz duralım.
Yok mu şöyle güzel destansı?
Bas abi. Bir set daha.
Oy! Gönder gelsin.
Son klasik sandığımızı arkadaşlar açıyoruz ve madalyonu burada kesinlikle harcamayacağım. Ha, madalyon burada bok gibi oluyor. Yapma be. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Daha ne istiyorsun? Alacağımızı aldık oradan.
Kanka daha bitmedi. Abi ben buradan istiyorum ya. Şuradan abi set. Yani silah deseni.
Tamam bak bu sefer bir bir farklılık yapalım.
Yani önce madalyon burada.
Aynen.
Arkadaşlar beş tane madalyon açacağım. Yani yirmi tane madalyon burada açacağım seri şekilde. Ondan sonra bir onlu vuracağım. Hadi bismillah. Başlayalım abi, gelsin.
Gönder gelsin.
Güzel bir şey gelsin abi buradan ya. Ben buradan bayağı umutluyum ya.
Gelecek kardeşim. Gelecek. M yirmi dört almaya geldik zaten.
İnşallah. Oo kardeşim setimiz çok tatlı.
Kardeşim.
Hadi bakalım. Birinci setimizi çıkarttık abi. Bir destansımız yok ama abi.
Abi,
Güzel setler gelmeye başladı. Hadi bakalım. Bir daha vurdum.
hesap hesap çok iyi olacak. A- Keşke benim olsa.
Bir daha vurdum. Param olsa da ben alsam. <laughs> Al abi, al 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 şuraya al abi. Seri şekilde al abi. Tamam şimdi abi bir dakika hemen. Gençler şimdi giriyoruz bir daha abi. Sandığımıza geliyoruz. Şimdi arkadaşlar bir, bir tane onlu vuracağım. Bir tane onlu vuracağım. Tamam Serkan'cığım senin adını açıyorum kardeşim onluyu. Bastım geldi. İnşallah uğurlusun da. Uğurlu değilsen buradan git. Seri şekilde de.
Göreceğiz şimdi.
Abi yükseltili bir silah istiyorum ya şu hesaba. Ve M yirmi dört çıktı.
Kardeşim. Tamam. Yayını kapat. Yayını kapat. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Kardeşim buraya yandı. Arkadaşlar.
<chuckles>
Yani lan içimden geçti ya. Vallahi billahi içimden geçti ya.
Kardeşim ben ne dedim? Ben ne dedim?
Abi.
M yirmi dördü almaya geldik.
Gençler. Abi Mustafa dedi ki.
Yok mu peki şimdi?
Ah lan bir materyal be abi.
Yok mu peki şimdi bir M yirmi dört daha sonra bunu yükseltmemiz kardeşim?
Lan mükemmel oldu ya. Yükseltili bir M yirmi dört abi. Süper. Süper.
Kardeşim hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hiçbir şey vermesen olur kardeşim bundan sonra ya. Hiçbir şey vermesen olur. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Abi tekli tekli pardon. Madalyon abi beş tane daha madalyon açacağım.
Seri şekilde abi. Bas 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 bas. Of abi.
Oy.
Hesap yandı, hesap yandı.
Param olsa da ben alsam.
<laughs> Abi böyle bir şey yok ya. Gençler.
Kardeşim çekilişle vermesek mi? <chuckles>
Kar yok bir, bir kere söz verdik kardeşim bence.
Kardeşim.
Abi set üstüne set veriyor.
Abi.
Arkadaşlar bir onu daha vuruyorum. Bunu Bunu Mustafa kardeşimin adını açıyorum arkadaşlar.
Bu hesap ballı.
Kardeşim sana geliyor. Hadi bakalım. Bismillah dedik abi, açtık abi.
Teşekkürler Türkiye.
Yok mu yükseltilebilir M on altımız? Ben şimdi bunu sorarım abi.
Hadi be, hadi be, onu da alalım.
Levye. Orak mı ne oluyorsa. Hadi be yapma. Güzel bir şey hadi.
Levye bas.
Yapma hadi. Yapma be. Kötü oldu.
Oy.
Kötü oldu, kötü oldu. Tamam sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Bu kötüydü.
Arkadaşlar bir üç dört tane daha madalyon açacağım. Yapma be. Hadi güzel bir şey ver kardeşim.
Bir.
Güzel bir şey ver.
İki.
iki
Üç.
üç. Abi buna dönme ama kurban oldum, buna dönme ya.
Güzel, güzel. Belki kombin yapanlar olur.
Tamam sıkıntı yok abi, sıkıntı.
Dört.
Aynen kombini yapan o abi. Şimdi son onluğumuz var kanka. Ondan sonra beş tane sandığımız kalıyor. Yani madalyonla sandığımız kalıyor. Abi onlu vuralım mı? Mustafa kardeşim hazır mısın?
Onluyu kime, kim, kimin adına vuracaksın söyleyeyim mi sana?
Bilmiyorum kanka şimdi. Vur söyle kardeşim.
Tüm, tüm izleyenlere, takip edenlere, abone olanlara.
Hadi bakalım. Arkadaşlar şu an kanalımıza takip eden, şu an burada beni takip eden bütün Nimo T V'ye, bütün chat'ime, bütün YouTube'da bunu izleyenlere gelsin abi. Burada olmayanlar için onlara bir şey demiyorum şu an. Onlar kesin uyuyordur çünkü yayına çok geç açtım. Arkadaşlar bu onlu onlara gelsin inşallah. Güzel bir destansı alırız ve şu yükseltebilir M on altı da olabilir, A K M de olabilir abi. Ama ben bir tane bundan çıkarttık. Bir tane daha niye çıkmasın? Kardeşim çıkabilir, belli olmaz. Veya şu destansı setimiz gelsin abi.
Şans kardeşim. Nasipte varsa.
Nasip de varsa
Nasip de varsa.
geliyor abicim. Hadi bismillah.
Almaya geldik.
Hadi abicim inşallah. Hadi kurban olayım, hadi güzel bir şey. Güzel abi, seti iyi oldu. Tamam setimiz geldi hadi. Dön. Kafası da geldi.
Güzel.
Yapma paraşüt.
Yap.
Abi ya yapma be. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok abi, sıkıntı yok abi.
Yapma yanarız.
Şimdi beş tane sandığımız kaldı arkadaşlar ve beş sandığın hepsini burada açacağım. Diğerlerini açmaya gerek yok. Ve açtıktan sonra da eminim ki başarımlardan da güzel bir sandık geleceğini düşünüyorum. iki üç tane daha onları da açarız. Abi yapıştırdım geldi.
Şans belki o son beşte gelebilir.
İnşallah. Belli olmaz ya. Bir destansı istiyorum ama kanka ya.
Hadi bakayım.
Yapma be hadi ya. Bir destansı.
Geliyor mu yoksa?
Yapma. Bunu çıkarttık. Bunu çıkarttık. Bir daha çıkartmamıza gerek yok. Bunu çıkarttık. Destansı ver bana. Hadi kurban oldum hadi.
Oy.
Of be, işte budur be.
Oy. Tamam aga.
<laughs> Abi. Evet bitti bu arada arkadaşlar, bitti. <laughs> Şu silah buradan bedava çıktı ya. Abi böyle bir şey var mı ya? Gençler şimdi. Ee, evet ne geldi buradan? Evet, sandık gelmedi tabi. Bir tane çanta, kaskımız geldi abi. Ama abi kıyafet falan çok iyi çıkarttık ya. Şundan bir bozduralım. Şey çıkanları falan bozduralım abi. Abi şu set çok tatlı bence. Tabi Victor'a gitmedi ama. Şu çıktı güzel. Abi en güzeli şu kaskı takalım abi. Şu kask çıkarttık. Kırmızı kaskı. Neyse iyi idare eder. Sonra çanta skin'i var zaten.
Kardeşim motor desenleri,
Aynen iki tane motor deseni çıktı lan.
uçak deseni.
Evet Beril M yedi yüz altmış iki aldı arkadaşlar.
Beril, beril yeterli ya. Beril
Vay. Tamam Seda'cığım senin adına güzel. Abi en tatlısı bu. Hayırlı uğurlu olsun ya. Yükseltilebilir M yirmi dört. Çok tatlı abi. Mükemmel.
kardeşim yirmi otuz tane hesapla katılmazsam çekilişe.
<laughs> Evet bir paraşüt çıktı. Şunu hemen takalım abi. Yeni gelen şeyle kullanılır. Abi buradan neyi çıkarttık? İki tane motor skin'i çıkarttık. Hem üçlü hem de ikili. Çok güzel oldu. Bak bu çok iyi oldu. Çok da mükemmel oldu. Çok da iyi oldu yani.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Buggy var.
Evet buggy var. Sonra bu da orak çıkarttık. Crow var. Orak mıydı lan? Levye miydi yoksa? Tamam başka ne çıktı abi?
Levye.
Şuradan maske çıkarttık. Ha, takılsın. Şimdi kalsın abi maskemiz. Tamam. Gençler. Bence sağlam bir açılım oldu ya. Gençler bu video şimdi e, çekilişe katılmak için arkadaşlar yapmanız gereken çok basit.
Bayağı iyi.
Abi kanala önce bir abone olursun kardeşim. Sonra seri şekilde video beğeniyorsun ve altına yazıyorsun ki Enes abi ben çekilişe katılmak istiyorum ve Instagram'dan beni takip, takip etmen, takip edersen de etmesen de canın sağ olsun kardeşim. Şimdi abi iki bin iki yüz tane şeyimiz var.
Açıklamada ve yorumlarda görebileceksiniz şartları.
Aynen tabi. Oo buradan da paraşüt geldi abi bu arada. Abi bir tane daha sandık gelmiş olabilir kanka. Yani gelmemiş, tamam sıkıntı yok. Gelmemiş. Video abi güzel bir like gelirse abi, katılanlar da fazla olursa abi, bundan sonra daha güzel çekilişler de olacak. Ve ben yeni bir hesap daha açacağım arkadaşlar sizler için. Onunla çekilişini yapacağız. Hemen üç hafta bir ay sonra falan. Ama abi şu duruşa bakar mısın ya? Şu asalete bakar mısın kardeşim? Mükemmel. Evet gençler video buraya kadar. Dur buradan san- Aha bir tane daha sandık geldi. Dur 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 dur. Arkadaşlar video bitmiyormuş.
Kardeşim M on altı mı geliyor yoksa?
Abi son sandık. Gençler bunu da Seda için açıyorum. Toksik Seda. Kanka sana gelsin. Hadi bakalım inşallah şanslısındır. Hadi bakalım.
Göreceğiz. Görüyoruz.
Seda hiç şanssız değilsin be kardeşim be.
Gördük.
Bu nedir be? Gençler video buraya kadardı. Mustafa kardeşim eline sağlık. Kesene bereket bu arada. Ee, senin sandığın inşallah yarın akşam açarız. Bakarız bir durumlara göre.
Teşekkürler Türkiye.
Evet gençler, video buraya kadar. Video beğenirse beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Çekilişe katılmak çok basit abi. Aşağı yorumlar kısmına katılıyorum yazın. Videoyu beğenin, like atın. Artık kanala abone olun. Bildirimleri tümünü açın. Bu kadar. Başka bir şey yok. Cumartesi günü akşam saat beşte inşallah unutmazsam açacağım. Yani cumartesi gün içinde gece on ikide olsa açacağım abi bunu. Merak etmeyin. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın arkadaşlar. Mustafa kardeşim teşekkür ederim bu arada geldiğin için. Senin şansına da güzel şeyler çıkarttık yani, bilemiyorum artık.
Rica ederim.